Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sinan İhtiyaroğlu'nun on dört günde A Y T Kimya Genel Tekrar Kamp Fasikülünü inceleyeceğiz. Bu kitabı incelemeden önce sizlere şunu söyleyeyim. Sınava belki sayılı günler kalmıştır izliyorsunuz. Belki de önünüzde uzun bir süre vardır daha sınava. A Y T Kimya ile ilgili son genel hatlarıyla son bir defa görmek istiyorum, hatırlamak istiyorum diyorsanız bu kitap tam size göre. Yok ben sınava sayılı günlerim kalmış, alayım mı almayayım mı diye bir düşünceniz varsa da almanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde bu kitap üzerinde yapamadığınız yerleri yapamadığınız sorular üzerinden görüp tekrar edersiniz. Konu üzerinde en genel hatlarıyla kendi seviyenizi tespit edip ve konulara olan aşikarlığınızı canlı hale getirirsiniz ya da öğrenirsiniz. Bunları soru bankaları üzerinden tazeler, yapamadıklarınızı videolar üzerinden de konuları öğrenebilirsiniz. Bu on dört günlük kamp kitabımızı incelediğimiz vakit bu kitabın iki bin yirmi dört baskısı olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi beş baskısı yok. iki bin yirmi dört baskısının videoları hala YouTube'da yüklü ve bu videolar toplamda dört video halinden oluşuyor. doksan bir sayfalık bir kitap zaten bu. Bu dört tane videonun birinci ve ikinci videosu üçer saatten oluşmakta. Üçüncü videosu yaklaşık iki saatten, en son videosu ise bir saatten oluşmakta. Bu dört videonun içerisinde işte birinci videoda dört gün, üçüncü videoda işte üç gün ya da iki gün, aynı şekilde ikinci videoda beş gün, son videoda iki gün toparlanmış hale getirilmiş. Bu kitap tekrardan dediğimiz gibi YouTube'da sizler için ücretsiz bir şekilde hem konu anlatımı hem de özet bilgilere değinip soru çözümleri gerçekleştiriliyor. Kitabımızı incelediğimiz vakit şurada giriş kısmında bir Q R kod var. Bu Q R kod üzerinden bu kitabın video çözümlerine ve konu anlatımlarına YouTube'dan ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Eğer hocamızın sayfasını bulamadıysanız zaten açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Burada birinci gün işte modern atom teorisi, ikinci gün periyodik sistem, üçüncü gün gazlar, dördüncü gün sıvı ve çözeltiler ve çözünürlük. Bu direkt birinci video halinde sizlere bu birinci video halinde sunuluyor. Bu birinci video topa, totalde üç saatten oluşuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aynı şekilde beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün, sekiz ve dokuzuncu günlerde ikinci video. on, on bir, on ikinci günler ise üçüncü videodan oluşuyor. on üçüncü ve on dördüncü gün ise yani organik kısmı ise son videodan oluşmakta. Kitabın içeriğine bakacak olursak birinci günde işte kuantum sayıları, modern atom ve teorisindeki kuantum sayıları. Kuantum sayılarına bilmen gereken neler varsa en önemli konu başlıklarını burada yer veriyor. İşte baş kuantum sayısı nedir? Açısal momentum, ikincil e, yan kuantum sayısı nedir? Manyetik kuantum sayısı nedir? Bunlara e, açıklamalarını veriyor. Bu açıklamalarda boşluklar bırakıyor ve sizlerin o boşlukları doldurup orada daha kalıcı bir bilgi birikimine sahip olmanızı sağlıyor. Bundan dolayı bu kitapta bu kısımları not alarak bu konuların en temel kısmını öğrenip Onlar üzerinden A Y T'de belki kimyada bu fasikül sayesinde üç dört net ya da beş netlik bir temel atabileceksiniz. Geriye kalan temelinizi Geriye kalan temelinizi yükseltecek şeyler ise sizlerin bol bol soru kalıpları görmeniz olacaktır. Şimdi hemen inceleyecek olursak şurada aynı şekilde yine boşluk doldurma etkinlik kısmı bizi karşılıyor. Şurada bir bilgi ve altında işte beş tane örnek var. Sen bu örnekleri dolduruyorsun. Aynı şekilde şurada e, iyonların elektronik dizilimleri. Sen burada e, bunları dolduruyorsun, etkinlikleri dolduruyorsun. Şurada aynı şekilde boşlukları dolduruyorsun. Bilgiyi daha kalıcı hale getirmeye çalışıyorsun. Ve her e, günün sonunda dört tane videodan oluşuyor. Ve her günün sonunda dört adet sorudan oluşan bir test bizi karşılıyor. Bu testte ise o öğrendiğiniz konudaki dört tane önemli soru başlıklarını e, bir soru halinde verip sizin önünüze sunuyor ve siz o soruları yapıp mı, yapabiliyor musunuz? Yapamıyor, yap, sizin önünüze sunuyor ve sizin o soruları yapıp yapamadığınızı buradan tespit ediyor. Siz bu tespitlerinizin sonucunda eğer dönüp bir soru bankasıyla bunları tekrar ediyorsanız ve anlamadığınız yerleri tekrardan dinliyorsanız bu zam, bu sefer de bu kimyadaki A Y T kimyadaki yapamadığınız soruları veya net, kaçırdığınız netleri çok sağlam bir şekilde alıyorsunuz. Yani kimya kısmınızı en sağlıklı şekilde oturtup yolunuza devam ediyorsunuz. Günler bu şekilde ilerliyor. Tekrardan dediğimiz gibi önemli notlar, önemli noktalar, boşluk doldurmalar, etkinlikler ve dört sorudan oluşan bir adet testten ibaret bu kitabımız. doksan bir sayfadan oluşuyor. Sizlere A Y T kimyayla ilgili en temel bilmeniz gereken her şeyi bu kitabın içerisinde yerleştirilmiş halde hocamızın konu anlatımıyla birlikte bunu pekiştirebilirsiniz. Daha fazla video için beğenip takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.